Dünya bir iklim kriziyle karşı karşıyaydı. Bu sırada iki bin on dokuz yılında Türkiye'de bir hareket başladı. Ve on dört ülke Türkiye'den çıkan bu tasarruf hareketini takip etti. Ülkeler Türkiye'de çekilen filmlerle kendi kampanyalarını kurguladı.
We're on a mission to change that.
Il est temps de dire stop.
Mal. Also stopp.
Türkiye'de gölü kurtarmak, Amerika'da suyu tasarruf etme sözüne,
one hundred fifty billion gallons of water in just one year.
Avustralya'da susuz alanlara su göndermeye,
Finish will donate water to farmers in need.
Polonya'da çocuklara su eğitimine dönüştü. Türkiye'de başlayan hareket, Finish'in tüm dünyadaki iletişimini şekillendirdi.
That invited America to join our movement. We created custom content with National Geographic to educate on America's water crisis.
Canada has twenty percent of the world's fresh water. Help protect it.
Deutschland gilt als wasserreiches Land, doch unsere Umwelt verändert sich.
Damla tüm dünyanın ortak sembolü oldu. İletişimimiz tüm dünyada sonuçlara da yansıdı.